Herkese selam. Ee, Xiaomi'nin Bluetooth kulaklığını incelemeye çalışacağım. Ee, şöyle bir kutuda geliyor. Şöyle bir kutuda geliyor. Hemen kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara bahsedeyim. Şöyle iki tane uç ekstra, iki, şöyle iki tane ekstra başlık geliyor. Cihazın kendisi geliyor. Ve şöyle minik bir şarj kablosu geliyor. Hemen kutu içine geçelim. Şimdi e, ürünün dizaynına geleceğim. Ürünün dizaynına geleceğim. E, dizayn olarak, görünüş olarak, böyle hissiyat olarak, malzeme kalitesi olarak çok güzel. Yalnız bana biraz büyük geldi. Herhalde hani boyut olarak biraz büyükçe geldi. Herhalde tek e, dezavantajı da bu. Bunun dışında çok güzel bir dizayna sahip. Ayrıca büyük olması e, kulaktan düşmesini de kolaylaştırmıyor. Yani şu kısmını da güzel yapmışlar. Kulaktan düşmüyor yani büyük olmasına rağmen, öyle söyleyeyim. E, ses kalitesine geleyim. Ses kalitesi olarak çok güzel. E, izolasyon olarak kötü. O da şöyle ki e, kulağıma şöyle taktığımda e, biraz bastırdığımda kulağıma tam oturuyor. Haliyle iyi bir izolasyon sağlıyor ve e, güzel sesler geliyor. Baslı sesler geliyor hatta. Fakat bıraktığımda, hani bastırmadığımda e, izolasyon kayboluyor. Biraz baslar kayboluyor. Tiz ön plana çıkıyor. Ses de çok az azalıyor. Yani ses kalitesi çok güzel. İzolasyon kötü. Böyle söyleyeyim. Şimdi e, şarj olayına geleyim. E, cihaz iki saatte fulleniyor. iki saatte doluyor şarjı. E, bekleme süresi yüz seksen saat deniyor. Bir hafta falan civarında. Tabii ben bunu test etme imkanı bulamadım. Genelde sürekli kullandım. Sürekli kullanarak test ettim. E, konuşma süresi dört beş saat deniyor. Evet, dört beş saat civarında veriyor ortalama olarak. E, ben müzikle test ettim. Sadece müzik dinleyerek. Onda da bir dört saat civarında verdi. Full seste. En yüksek maksimum seste dört saat civarında müzik dinleme süresi aldım. E, microphone kalitesine geleyim. E, şimdi bu fiyata bir cihazdan microphone kalitesi iyi. Ama genel olarak orta bir kalite diyeyim. Yani ne iyi ne kötü. Orta bir kalite. E, konuşma esnasında veya ses kaydı esnasında ufak tefek e, böyle sıslamalar veya ufak parazitler duyuyorum. Ama bunlar öyle çok hani rahatsız edici veya yüksek seviyede değil. O yüzden engel değil. Konuşmaya engel olmuyor. Herhangi bir rahatsız edici yanı yok. Böyle ufak ufak minik minik parazitler oluyor. Belki de benim telefonumla alakalı. Ondan da emin değilim. Bu şekilde bir e, ufak durum yaşadım. E, tuş, tuşlara geleyim. Bir tane tuş var zaten cihazda.
Ee, buna uzun basılı tuttuğumuzda şöyle mavi ışık yanıyor ve cihaz açılıyor. Herhangi bir Bluetooth cihazıyla eşleşmeye hazır hale geliyor. Hemen telefondan bağlanabiliyorsunuz. Çok basit yani. Aynı şekilde uzun basarak da kırmızı ışığı gördüğünüzde cihaz, cihaz kapanmış oluyor. Ee, şimdi arama geldiğinde bir kere bastığınızda aramayı cevaplıyor. Aynı şekilde e, aramayı kapatmak için de bir kere basmanız yeterli. Bunun dışında hiçbir şekilde arama yoksa, yani telefon boştaysa bir kere bastığınızda play pause tuşu, yani şarkı çalıyor veya şarkıyı durduruyor. Bunun dışında tuşa iki kere tıkladığınızda en son konuştuğunuz kişiyi arıyor. Böyle de güzel bir özellik olmuş diyeyim. Ee, genel olarak fiyatına göre memnun kaldığımı söyleyeyim. Çok beğendim. Zaten Xiaomi'yi sevdiğim için bu ürünü de sevdim. Yine bir fiyat performans ürünü yapmış diyebilirim. on iki dolar civarında bu arada piyasa. Hani bu fiyata güzel bir ürün. Türkiye'de elli altmış liraya alabileceğiniz kulaklıklarla belki aynı, belki biraz daha iyi bir kalitede. Ama tabii dizayna da önem veriyoruz. Bu şekilde bir dizaynı seviyorsanız düşünmeden alınabilir. Ee, söylemediğim şeyler olabilir, unutmuş olabilirim. Ee, merak ettiklerinizi sorabilirsiniz alttan. Başka bir incelemede görüşmek üzere.